Herkese merhabalar. Biz bugün Efoli ile yine güzel bir etkinlik hazırladık. Bu etkinliğimizde bir garaj yaptık. Evet, doğru duydunuz, bir garaj yaptık. Garajımızın adını da Efoli'nin garajı taktık. Bu etkinlik için bizlere bir karton kutu, eva kağıtları, renkli kağıtlar, yapıştırıcı ve banta ihtiyacımız oldu. Efoli bu etkinliğinde turuncu, mavi, sarı ve yeşil renklerini kullanmayı tercih etti. Duvarı da gülen yüzlerle süsledi. Ve bir de mor renk araba çizdik. Şimdi de Efoli garajının içerisine arabalarını yerleştiriyor. Bu etkinliği hazırlarken çok eğlendik. Ve de çok güzel oldu, değil mi? Efoli, sen de bu garajı çok sevdin mi? Sence nasıl bir garaj oldu bu Efoli? Güzel mi? Efoli? Bir öpücük verir misin Efoli? Harikasın sen, cansın can.